Zaten özellikle sizin tavsiyenizle ve referansınızla burada bu projeyi başlattık.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyoruz. Şehnaz Hanımefendi de konuğumuz oldu. Kendisi de son derece destekledi bizleri ve bugün biz burada oturduk.
Teşekkür ederim.
Ben bu aileyle tanışma hikayenizi merak ediyorum. Gerçekten burası eviniz gibi. Zaten burası konuklarına hep evi gibi bir rahatlık hissettiriyor. Başarısıyla ilgili de çok önemli bir detay diye düşünüyorum. Sizin tanışma hikayenizi merak ediyorum.
Hatice Hanım, teşekkür ediyorum. Çok doğru bir yerde vurgulama yaptınız. Tanışma ne demek? <laughs> Çocukluğumdan beri buradayım. Şöyle ki sevgili Mehmet Tuna benim aile dostumdur. Babamla geldim mi, gelmedim mi bilmiyorum ama abimlerle birlikte ilk adım attığım.
<laughs> Çok hoş, gerçekten çok hoş. Ben sizin kadınlara mesajınızı merak ediyorum. Yani bir kadın kendinde en çok neye dikkat etmeli?
Kendine, tabii ki kendine. Aynaya bakacaksınız. Ayşe, ben Ayşe'yim. Seni seviyorum. Ne demek o? Yok. Ayşe kendini sevmezse Ayşe'yi kim sever? Kimse sevmez. Önce kendinizi seveceksiniz ki sizi sevsinler ve siz de diğer Ayşe'leri, diğer Fatmaları, diğer arkadaşlarınızı veya birçok insanı seviniz. Benim için kadın bu demektir. Kadın ayağını yere basabilmeli, basarken de sesini, topuk seslerini ister duyun ister duymayın duyanlar olabilmeli. Ben böyle düşünüyorum. Kimseye muhtaç olmadan.
Harika, harika. Söylemek istediğim her şeyi bir cümlenin içinde özetlediniz. Ben gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Çünkü son dönem kadın kimliği değişmeye başladı. <clears throat> Şöyle ki kadının o naifliğinde bir törpülenme var sanki. İş hayatına girdikten sonra böyle bir sanki daha biraz erkeksi tavırlara mı girdik? Ben kadının kadın kimliğini çok iyi korumasını istiyorum. O naifliğini, o çiçek ruhunu muhafaza etmesini istiyorum. Kadınlar Çiçek Açıyor projesinde çiçek simgesini kullanmamızın en önemli sebeplerinden birisi bu. O kalbimizdeki çiçeği daha bir gündeme çıkarmak, daha bir hatırlatmak, o zarafeti, o nezaketi muhafaza etmeye çalışmak, ne olursa olsun. Dediğiniz gibi önce kendimizi sevmek. Ondan sonra herkes zaten sizi sevecektir.
İçimizdeki çiçeği tabii ki çıkaracağız. Anlamıyorlarsa anlamasınlar. Biz çıkarmaya devam edelim.
Ben daha bir şey söylemiyorum. En güzel son söz olarak size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Kalpten teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum.
İyi ki varsınız.
Siz de tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Başka bir şey söylemek çiçeklere kalsın.
Evet.
Diğer çiçeklerimize kalsın.
Evet.
Saygılarımla.
Teşekkürler. Sevgili seyircilerimiz, Çiçek Röportajı bölümümüzün bu haftaki konu cemiyet hayatının tanınmış isimlerinden Şehnaz Tuna Hanımefendi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizin çok güzel bir özelliğiniz var. Ben onunla başlayarak konuya girmek istiyorum. Bir klinik psikolog olarak Türkiye'de yeni bir sistem getirdiniz. Evinizde terapi adı altında kişilere evlerinde ulaşıp terapi verebiliyorsunuz. Bu bana gerçekten çok ilginç geldi. Sizin gibi Üsküdar Amerikan Koleji'ni, Boğaziçi Üniversitesi'ni, çeşitli üniversiteleri bitirmiş, bu anlamda master yapmış bir klinik psikolog olarak böyle bir oluşum içinde olmanız gerçekten çok ilginç. İşini profesyonel yapan birisi olarak, mesleğini gerçekten çok güzel öğrenmiş, özümsemiş birisi olarak biraz bize bu konuda bilgi vermenizi istiyoruz.
Tabii, memnuniyetle. Klinik psikologluk görevimi 15 senedir yapıyorum. Cemiyet hayatında tanımış olmamın sebebi eşimin rahatsız olduğu bir dönem bizim sahibi olduğumuz mekanımızın işleriyle de biraz ilgilendim. Fakat aslen klinik psikoloji benim çok da bilinmeyen bir tarafım. Dönem dönem mesleğimi icra ettim. Nitekim eşim sağlığına geri kavuşup çocuklarımı da büyütüp okula gönderdiğimde, üniversiteye gönderdiğimde mesleğime geri dönüş yapmaya karar verdim.
Bu süreçte kendim kişilik olarak da teknolojiyle çok haşır neşirim. Birçok şeyi internet üzerinden takip ediyorum. Sosyal medyayla gene oldukça haşır neşirim. Ve bu süreçte özellikle Amerika başta olmak üzere İngiltere'de de bu iki ülkede de klinik psikolojinin sanal ortamda çok yoğun bir şekilde gerçekleştirildiğini gördüm. Dolayısıyla böyle bir yola çıktım ve evinizde terapinin en önemli özelliği, sadece evinizde terapi değil, online terapi sisteminin en önemli özelliği zaman ve mekan kısıtlaması yok. Bu ne demek?
Doğru.
Diyelim çok yoğun, siz de çok yoğun bir iş kadınısınız değil mi?
Evet.
Koşturuyorsunuz ve müthiş yoğun bir gün geçirdiniz ve eve 9'da geldiniz.
Evet.
Şimdi nasıl gidebileceksiniz terapiste?
Tabii doğru.
Mümkün değil. Terapistler 7'de 8'de işleri normal. Ofis saatlerinde biter. Evinizde terapide öğlen 12'den gece 12'ye kadar terapi alma imkanınız var. Önden randevulaşıyorsunuz ve diyelim yurt dışı seyahatindesiniz. Otel odasında bile bilgisayarınız, akıllı telefonunuz veya tabletiniz varsa Skype veya Google Hangouts uygulamasını yükleyerek terapistinize ulaşabiliyorsunuz. Sistem genel hatlarıyla böyle. Tabii bir büyük avantajı da bütçe dostu.
Evet, ben de tam onu soracaktım.
Evet. Evet. Yani evinizde terapi kurduğumda özellikle ben de buna çok dikkat ettim. Çünkü zaten bu dünya çapında böyle. Yani normal yüz yüze terapist ofisinde ödenen miktarlardan çok çok daha düşük. Bu da tabii birçok insanın paketler var. Daha uygun bütçeye çekebiliniyor fiyatlar. Birçok kişiye, yani burada evinizde terapinin amacı aslında terapiyi size getirmek. Yani sizi terapiye değil, terapiyi size getirmek.
Evet.
Yani terapinin ulaşılamaz bir nosyon olma fikrinden çıkarmak. Aslında amaç bu.
Belki de daha hayatın içine katılacak insanlar daha kolay ulaşabildikleri için bu tür problemleri de azalacak. Belki toplumca iyileşmeye bir katkı sağlayacak.
Aslında inanın hedefim o. Yani dediğim gibi özellikle ufak şehirlerde yaşayanlar, terapi hizmetine ulaşamayanlar veya danışmanlık hizmetine ulaşamayanlar, bedensel engeli olanlar veya gene psikolojik sebeplerden dolayı dışarı çıkamayanlar.
Doğru.
Mesela benim öyle bazı danışanlarım var.
Doğru.
Dışarı çıkamıyor ama terapistiyle görüşebiliyor gibi.
Müthiş bir şey.
Yani artı tabii bu bizim özellikle büyük şehirlerde yaşadığımız en büyük sıkıntılardan, en azından benim şahsi olarak en büyük sıkıntım trafik, park.
Doğru. Doğru.
<laughs> Bir de mecburen muayenehaneler genelde işte Nişantaşı gibi çok yoğun trafik ve park sorunu olduğu yerlerde oluyor. Tabii bunlar hep caydırıcı sebepler oluyor. Bir de bunu aslında söylerken birazcık üzülüyorum ama halen çağımızda az da olsa terapiste gittiğini söylemeye çekinen veya terapist muayenehanesinde görülmek istemeyen bir
Evet.
Kişiler olabilir tabii.
topluluk var. Olabilir, evet, ona da saygım var. İşte onlar için de evinizde terapi son derece tercih edilen bir yöntem. Çünkü kimse bilmiyor.
Aslında danışanlarınız için tabii ki çok iyi bir yöntem. Fakat ben şeyi merak ettim. Yani gece 12'ye kadar bu sizin çalışmanız demek.
Tabii.
Özel hayatınız nasıl etkileniyor bu durumda?
Tabii. Ama şimdi şöyle, tabii ki ben de full 12 saat terapi vermiyorum. Aralarda kendim aralar koyuyorum. Yemek aram oluyor. Benim de tabii kendi ev işlerim oluyor. Dolayısıyla ben de ona göre seanslarımı organize ediyorum. Tabii ki çok acil bir şey olursa danışanın tercihini öncelik yapmaya çalışıyorum ama tabii ki benim de aralarım var.
Evet. Evet. Gerçekten ilginç.
Çünkü sağlıklı değil tabii.
Evet, ben bunun toplumumuza güzel bir katkı yapacağını düşünüyorum. Biraz da cemiyet hayatından bahsetmek istiyorum sizle röportaj yaparken.
Tabii.
İşletmeniz 41. yılında ve ben 41 kere maşallah diyerek konuya girmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten bir işletmenin, özellikle eğlence sektöründe olan bir işletmenin 41 yıl aynı ritmi bozmadan, hatta çalışanlarının çoğu da aynı kişi kalarak bu nasıl bir başarı? Yani öncelikle tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Bu tabii bütün ekibin başarısı, başta Mehmet Tuna olmak üzere. Valla aslında işin özeti her iş bölümünde, her iş dalında olduğu gibi prensip. Ben ailesine sonradan katılanlardanım. Fakat benim en büyük gözlemim belli kuralların olması, belli prensiplerin olması, bunlardan şaşılmaması, şartlar ne olursa olsun. Aslında dediğim gibi yani sizin işiniz için de geçerli bu.
Evet.
Bugün benim mesleğime baktığımızda psikolojide geçerli, tıpta geçerli. Yani her alanda ne kadar prensipli olursanız ve ne kadar kurallarınıza inancınız olursa, ne kadar ödün vermezseniz kimliğinizden, o kadar başarı da yanında beraberinde geliyor.
Doğru. Prensip sahibi olmak iyi bir şeydir her zaman.
Çünkü bir sürpriz yaşatmıyorsunuz. Bence buranın da en büyük özelliklerinden biri o. Yani buraya gelen herkes, aslında çok enteresan da bir tesadüf belki ama tıpkı evinizde terapi gibi burada da herkes kendini evinde hisseder. Yani aslında o evinde hissetmek hissi.
Evet. Duygusu belki bu kadar yıl getirdi.
Evet, evet, aynen, aynen öyle.
Evet, biz özellikle çok teşekkür etmek istiyoruz. Bu Kadınlar Çiçek Açıyor İstanbul'u burada yapmak istedik. Bu kadar köklü, geleneksel bir yerden yola çıkmak istedik İstanbul için ve bu konudaki uğurlarınızı da biliyoruz. Çeşitli çalışmaları daha önce de konuşmuştuk sizinle. Hatta onun hikayesini de anlatın bizden önce bir dernekle ilgili bir yaptığınız çalışmayı.
Tabii. Evet, evet. Gene benim çok yakın çocukluk arkadaşımın bir aslında acı bir olay sonucu Babasını kanserden kaybediyor. Kendi başka bir arkadaşı da kanserden babasını kaybediyor. Ve bunlar iki bayan fark ediyorlar ki konuyla ilgili literatür çok az ve ikisi de Amerika'da yaşıyorlar. İşte bunlar buldukları yazıları çeviriyorlar falan, böyle bir anda çığ gibi büyümeye başlıyor. Ama tabii biz bu büyüme sürecinin başında bu mekanı onlara açtık.
Evet.
Çünkü bizim de çok inandığımız bir projeydi. Gerçekten hakkını vererek çalışan bir dernek. Bugün çok büyüdüler ama o ilk bebek adımlarında burası yanındaydı bu derneğin. Aynı şekilde tabii benim için sizle paylaştım ya, çiçeklerin de anlamı çok mühim.
Evet.
Nitekim kendi özel, tamamıyla hiçbir <laughs> ticari amaç olmayan, gütmeyen bir kişisel bloğum var. O da Pembe Sakura.
Evet.
Dolayısıyla çiçekler benim için önemli. Çiçeklerin gücüne, iyileştirici özelliğine, estetiğine çok inanıyorum. Benim için de ayrı bir anlamı var.
Evet, evet. Hepimiz için çok hoş bir başlangıç oldu gerçekten.
Evet. Bir de tabii hani her kadın çiçektir diye de bir söylem vardır ya, hani onun için ne kadar güzel de bir isim seçmişsiniz aslında.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
Yani hani okuduğu anda insanın böyle evet içi açılıyor gerçekten.
Bir böyle içi açılıyor değil mi? Evet. O enerjiyi veriyor.
O enerji eminim yapacağınız işlere, imza atacağınız organizasyonlara eminim yansıyacak. Ben de en azından öyle bir izlenim uyandırdı gerçekten.
Evet, inşallah şimdi Uluslararası Kadınlar Çiçek Açıyor Festivali için çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu yolculuğumuzun güzel duraklarından biri oldunuz. Gerçekten çok hoş oldu. Ben sizin mesleki olarak kadınlara tavsiyelerinizi merak ediyorum.
Evet. Şimdi şöyle bir şey, çok klişe gelecek ama asla ve asla hayalden vazgeçilmesin. Şöyle ki çok kısa bir anekdot anlatacağım. Benim mesleğime sahip oluşumun şöyle bir hikayesi var. 16 yaşından beri klinik psikolog olmak istiyordum. Kaldı ki ben 16 yaşındayken klinik psikoloji hiçbir şekilde rağbet görmeyen bir meslekti.
Evet.
Hatta böyle Boğaziçi'nde başka bölümlere geçmek için kullanılan bir daldı. Fakat ben o sene babamı kaybettim.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim. Ve rahmetli babamın da nedense böyle daha önce yaşadığı negatif bir deneyimden dolayı, ailede yaşadığı bir şeyden dolayı psikolojiye sıcak bakmıyordu. Ben de nedense onu bir vasiyet gibi alıverdim.
Evet.
Ve ben siyaset bilimi okudum. Fakat o psikoloji aşkı içimde benim hiç ölmemiş. İşte birinci çocuğum doğdu. Hatta yani siyasetten mezun oldum. Ertesi gün kızımı doğurdum.
Oo.
İşte tabii, tabii, tabii.
<laughs> Bir de öyle zor bir bölümde tebrik ediyorum sizi.
Evet. Yani şimdi herkes çok şaşırıyor çünkü. Hani genelde psikoloji okunup siyaset master yapılır. Ben çok uzattım süreci ama Ona geleceğim. Yani isteklerden, hayallerden asla vazgeçilmemesi lazım. İkinci çocuğuma hamileyken kitaplarımı ayırıyorum ve sadece siyaset biliminden hiçbir kitabımı ayırmadım. Hep onları dağıttım, okullara gönderdim. Sadece psikoloji kitapları ayırmışım. Dedim ki tabii o arada babamın yasıyla uzlaşmıştım artık.
Çok ilginç.
Hani babamın yasını atlatmasam da barışmıştım. Ve aslında hani ben psikolog olacağım evet ama hani babamın korktuğu bir şey olmayacak. Ve ben bu şekilde ikinci çocuğuma hamileyken sınavlara girdim. Hani nasıl olsa olmaz. Hani ama en azından ne oluyor ne bitiyor görürüm. Hamileyken de çalışırım. Bir sonraki sene bir daha girerim derken ben o sınavı kazandım.
Evet.
Ve benim klinik psikoloji süreci böyle başladı.
Evet.
Ve ben ikinci çocuğumu doğurduğumda, bir yaşına getirdiğimde klinik psikolog olmuştum.
Tebrik ediyorum.
Dolayısıyla gerçekten hiçbir zaman inançlarını kaybetmesinler. Tabii ki burada destek de önemli. Benim o dönem evliydim ve tabii ki annem çocuklarımı büyütmekte çok destek oldu bana. Kolay bir süreç değildi.
Tabii ki. Bölüm çok ağır zaten.
Ve her şeyden önce burada tabii eşlere de düşen pay çok önemli. Benim eşimin o dönem işi tamamıyla bambaşka bir şey olmasına rağmen beni çok destekledi.
Evet.
Yani ben master'ımı yaptım, hastanelerde çalıştım. Hiçbir şekilde burada bana köstek değil destek oldu.
Çok güzel.
Bu çok önemli. Bu çok mühim.
Aslında bunu da Türk erkeklerine bir mesaj olarak verelim.
Evet, evet. Yani ben bugün tabii
Yani eşlerini bu anlamda çok desteklesinler.
ki yani o konuda gerçekten çünkü genç bir evlilik yapmıştım. Hani hiçbir şey içimde kalmadı. Mesleğimi de yapabildim ama tabii şartlar daha farklı olabilirdi. Yani o zaman gerçekten can sıkıcı olurdu.
Evet. Ben şunu merak ediyorum. Acaba bu duvarların arasında kimler geldi? 41 yıl. Çok uzun bir süre.
Tabii vallahi kimler gelmedi diye <laughs> sormak lazım belki.
<laughs> Doğru, doğru.
Evet, burası gerçekten o ev gibi olma özelliğiyle. Şimdi bizim bir de aslında onu inşallah size çıkar çıkmaz göndereceğim. Şamdan'ın 41 yıllık bir kitabını yapıyoruz biz. Yaptık, bitti. <laughs> Artık son cilt aşamasındayız.
Hmm.
440 sayfanın 440'ında gerçekten böyle kimi sayfada gözünüzden yaşlar boşanacak, kimi sayfalarda kahkaha atacaksınız, kimi sayfalarda böyle gözünüz hayretlerle açılacak.
Oo. Hmm.
Böyle bir kitap değil, film gibi bir şey yaptık böyle.
Çok güzel.
Orada zaten bunları göreceksiniz. Gerçekten cemiyet hayatından olsun, sanatçılardan olsun, iş adamları, iş kadınları, gerçekten kimler gelmedi ki? Hani bundan 40 sene önce gelen misafirlerin bu sene son zamanlarda torunları geliyor.
Değil mi?
Evet, 3 jenerasyon.
Bir 75'li yıllar işte Zeki Mürenler, Belki Safiye Aylalar biraz.
Tabii. Tabii tabii bunların hepsi kitapta mevcut. Nostalji bölümleri var.
Evet, evet.
Bülent Ersoy, yani bütün sanatçılar hemen hemen hepsi.
Evet, evet.
Çünkü o zamanlar tabii tek mekanmış burası. Bir de böyle şömineli ev gibi. Ondan sonra dolayısıyla herkesin işte evlilikleri, burada evlenme teklifleri alınmış.
Değil mi? Ne çok evlenme teklifi yapılmıştır burada, kim bilir.
Tabii çok alınmış, çok alınmış. Evet. Hatta bazı ayrılık kararları da burada alınmış. Yani tam hayatın aslında belki 40 sene, 41 senelik bir mekan olmasından dolayı da olsa gerek. Burası hayatın bir yansıması. Burada acı var, üzüntü var, büyük sevinçler var, eğlence var. Yani yok yok. <laughs>
Evet. Belki aklınıza gelirse böyle güzel bir hatıra ilgili, gelenlerle ilgili
Valla benim unutamadığım, bunu da aslında söylerim çok çünkü hakikaten unutamadığım bir geceydi.
zevkle dinleyeceğiz.
Çok starımız var tabii, çok divamız var, çok değerli sanatçılarımız var. Bunlardan ikisi de Sezen Aksu ve Ajda Pekkan'dır. Bir gece öyle bir oldu ki ikisi aynı anda burada beraber geldiler hatta.
Hı hı.
Benim için unutamadığım bir geceydi çünkü işte böyle sakin de bir geceydi. Burada işte Ajda dans etti güzel endamıyla.
Ne hoş bir anı.
Çok çok hoştu. İşte Sezen Aksu'nun uykusu geldi. Bana bir şal verin dedi. Uzandı şurada yattı falan, yani onu hiç unutamam. Gerçekten işte o ev gibilik aslında tırnak içinde diyoruz ama gerçekten ev gibi. Tabii burada hep üzerine basıyorum. Sadece mekan değil, burası bir dört duvar. Burayı bu özelliklerini veren hiç kuşkusuz Mehmet Tuna ve personelidir.
Çok güzel, keyifli, dolu dolu bir sohbet oldu.
Teşekkür ederim.
Sizin son sözlerinizi konuyla ilgili, mesleğinizle ilgili, kadınlarla ilgili mesajlarınızı almak istiyorum.
Tabii ki memnuniyetle. Ben kız koleji mezunuyum. Üsküdar Amerikan'ı bitirdiğimde son kız mezunları bizdik.
Evet.
Dolayısıyla çok parantez içinde biz dişli yetiştirildik. Yani sonuçta okula girdiğimizde 11 yaşındaydık, okuldan çıktığımızda 18 yaşındaydık. Ve bize öğretilen şuydu ki bunu geçtiğimiz okulumuzun bir 5 senede bir araya geldiğimiz reunionlar var. Müdürümüz bir kere daha telaffuz etti. Biz de insanız, hepimiz insanız, düşebiliriz. Ama düştüğümüz gibi o yerden kalkmasını biliriz. Aslında benim bütün hemcinslerime Bunu akıllarının bir köşelerinde tutmalarını rica edeceğim. Hayat hiçbir zaman düz yolda gitmiyor. Zaten düz yolda gitse son derece sıkıcı olacak. Maalesef düşüşlerimiz oluyor. Kimimiz çok ağır yaralar alıyoruz. Kimimiz belki biraz daha tökezleyip kalkıyoruz ama işte o ağır yaralarda kalkmayı bilmek en önemlisi o. Hayalleri peşinden gitmek, bunu asla polyanlacılık görmemek. Bakın ben okul hayatım boyunca edebiyatta hep son derece vasat bir öğrenciydim. Teşekkürle geçiyordum. Edebiyatımı 5 zar zor yapıyordum. Ama deli gibi kitap okuyan bir öğrenciyim. Allah'ım ne kadar yazmak istiyorum, mümkün değil. Ve ben 40 yaşından sonra yazı yazmaya başladım. Ben şimdi öyküler yazıyorum.
Tebrik ediyorum.
Bir roman projem var.
Aa, ne güzel.
Ama bu bana has bir şey değil. Yani korkmasınlar.
Evet.
Ben ilk Murat Gülsoy'un atölyesine başladığımda, onunla başladım yazmaya. Ne kaybedeceğim dedim. Bir de bu ne kaybedeceksiniz?
Evet.
Eğer imkan varsa ki bu tür şeyler için imkana da çok gerek olmuyor. Çok güzel atölyeler var, kurslar var. Belediyelerin çok güzel organizasyonları oluyor kadınlar için. Bunların hep fırsat buldukça peşinden gitsin hemcinslerim. Ve düştükleri zaman hiçbir şekilde kendilerini bırakmasınlar, kalksınlar.
Evet.
Ve tabii ki en önemli şey okumak. Yani kız çocukları okutulsun ve meslek sahibi olsunlar.
Evet, çok güzel.
Evet, yani bu hem temennimdir hem gerçekten büyük bir isteğimdir. Hani ben bunu yaptım, İnşallah tüm hemcinslerimiz de bunu yapabilirler.
Evet, zaten programımızın ana mesajını verdiniz. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Anlatmaya çalıştığımız konu buydu. Yapabilirsin, başarabilirsin. Sürekli bu mesajları verecek konukları almaya özen gösteriyoruz. Bu anlamda siz gerçekten çok doğru bir kişi oldunuz.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Bu haftaki programımızı burada tamamlıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.